Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beş PlayStation üçte gizli silah yerlerini bulacağız arkadaşlar. Bunu yapmadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, ilk yerimiz gizli beyzbol sopasının yeri arkadaşlar. Burayı bulmak için haritadan da göstereyim arkadaşlar. İşaretlemiştim buradan önce. Bu yere gelmeniz lazım arkadaşlar. Evet, taksimizi çağıralım.
You got any cabs available?
Not a problem. A driver's on the way.
Thank you.
Hmm, gidelim.
Where you headed, homie?
Evet.
Believe.
Hemen gidiyoruz arkadaşlar.
This is the spot, right?
Evet. Burası arkadaşlar. Buraya geldiğinizden sonra bu arkadaki yere gidiyorsunuz. Ay pardon, burası değilmiş arkadaşlar. Şuradaki arkadaki yer. Allahu Ekber. Ay hoş lan. Neyse. Pardon arkadaşlar, yanlış gösterdim. İşte buraya geliyorsunuz. Ve buradan içeri girdiğinizde de burada bir beyzbol sopası sizi bekliyor olacak arkadaşlar. Alalım. Ve evet. İşte arkadaşlar. İkinci yerimiz ormanlık bir alanda duruyor. Dağdaki ormanlık bir alan arkadaşlar. Şurası arkadaşlar. Burası. Burası çok uzak değil aslında ama ee, üşengeçliğim var biraz. <laughs> Buraya bir taksi tutsam mı ya? Aynen.
Can I get a cab out to me?
Stay where you are. I got a driver right around the corner.
Cool.
Gördüğünüz üzere geliyor taksimiz. Hemen ona gidelim.
Hey, my man, where you going?
Evet, hemen gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar shorts videolarıma da bakabilirsiniz. Beğendiğiniz olursa e, like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, taksi maalesef ki burada indiriyor nedense. Neyse hemen şuraya tırmanıyoruz. Çıkalım. Arkadaşlar bu arada şöyle nişan alarak çıkmanız daha mantıklı olacaktır. Çünkü böyle daha kaymazsınız. Ya gene mi ya? Bir şey dedi biri. Biz ölümsüzlüğü açalım da ne olur ne olmaz. Bir şey oldu lan orada. Biri bağırdı neyse. Çık Allahu Ekber. Ha tamam, düşmedi Allah'tan. Çıkalım hemen. Ve nişan alarak çıktığınızda arkadaşlar kayma olasılığı biraz da düşük oluyor. Evet, şuradan yürüyelim ve girelim arkadaşlar. Buradaki herkesi öldürmeniz lazım. Birazcık savaş ganimet vermeniz lazım. Savaş vermeniz lazım geçmek için. Şöyle çıkıp evet. Buradan şu büyük eski kulübeye gidiyorsunuz arkadaşlar. Buradaki insanlara bulaşmadığınız süre bulaş. Neyse siz öldürün arkadaşlar gene de bunları. Deadshot atın ya. Direkt hiç uğraşmayın yani heriflerle. Şöyle indirebilirsiniz. Savaşabilirsiniz. Şunu patlatacağım. Tamam. Öl bakalım. Öl bakalım. Okey, koş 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 koş. Koş koş koş. Öl. Ateş ateş ateş. Bam bam bam. Neyse. Evet. Şuradaki kulübenin içerisinde roket atar, taramalı tüfek ve ay zırh ve otomatik pompalı sizi bekliyor olacak arkadaşlar. Zırh, füze ve burada da otomatik pompalımız var. Evet. Hepsini alalım. Şu adam üstüne göstermek istiyorum arkadaşlar. Ee, şeyimizi, roket atarımızı. Evet, böyle. Bu da böyle arkadaşlar. Zırhı da zaten giyiyorsunuz. Ben geriye de gideceğim ama burası biraz tırs, tırstım buradan biraz. Şu aşağısı hemen yol atlayıp gidelim o zaman. Duvar, ahşap duvarların üstünden.
Evet, şimdi beşinci yerimiz arkadaşlar Molotov. O birazcık uzakta arkadaşlar. Şurada. Bayağı bir uzakta hatta. O yüzden buradan atlamamız gerekecek. Hızlı inebilmek için. Ay açamadım ya. Buraya taksi gelir mi? Taksi gelirse gidelim ya taksiyle.
Can I get a cab right away?
Sorry, all the drivers are
Ya yürü git ya. Az önce buraya getirdi. Bir daha bir deneyeceğim abi şu yolda. İn Franklin in. Neyi bekliyorsun?
Hey, I need a cab.
on its way, sir. Thanks for calling.
Ya bak.
Appreciate it.
Şu yukarıda I am busy, biz meşgulüz falan diyordu. Burada thanks. Hemen size bir taksi yolluyorum diyor. Ne kararsız bir adam bu ya. Hadi sen de gel ya. Evet, geliyor arkadaşlar taksimiz. Bir tane taksiye gidelim.
Where can I take you?
Los Santos International.
Evet, hemen gidiyoruz.
All right, brother, here we are.
Evet, burada o yüz yirmi sekiz dolar tuttu lan. Neyse. Arkadaşlar buranın arkasına hemen gidiyorsunuz. Yürü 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 yürü. Lan niye tekme attın oğlum? Yürü yürü koş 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 koş. Evet arkadaşlar, hemen şuracıkta Molotov kokteyli var. Alalım. Ve şöyle bir şey vereyim arkadaşlar. Burada bekledikçe bunlar işte uzaklaşıyorsunuz. Herhalde öyleydi, hatırlamıyorum ama. Sonra geri geldiğinizde bunlar burada tekrar oluşuyor. Yok. Biraz bekledikten sonra tekrar oluşuyor arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. sekiz dakikanızı ayırdığınız için. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum ve bay bay.